Evet arkadaşlar, Oyun Kutusu kanalına hoş geldiniz. Ben Yasin Emre Maraş. Bu videoda Brawl Stars'ta şampiyonluk mücadelesinde önceki videoda ilk iki aşamayı geçmiştik. Sadece bir yenilgi alarak. Şimdi üçüncü ve dördüncü aşamayı geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Mor paramız da yedi yüz var şu an. Evet arkadaşlar, ben yine Jessie devam edeceğim. Bir yine takım aramaya bir basayım. Adam akıllı bir takım gelir mi? Hayır ya, ben normal düpedüz gideceğim böyle arkadaşlar. Öyle adamlarla uğraşamam, bir rütbe falan. Güzel geldi bizim takım. Bu çok iyi oldu. Arkadaşlar bu kuşatmayı da alırsak sonra ödül avı. Yo, ödül avını yapmıştık, pardon, soygun var. Soygundan sonra en sevdiğim mod savaş topu var. Yalnız rakip iyi çıktı ya. Pem'i yargıladık az önce de Pem'i iyi iş yapıyor burada. İlk kuşatmayı verdik. Bu kötü oldu ya. Şunu şuraya kuracağım. Robotu hızlı yine almamız lazım arkadaşlar. Sektir sektir sektir. Öl artık robot. Oha. Ölseniz oğlum. Pem'e bak. İçeri girdi ya. Arkadaşlar ben orada çok saçmaca öldüm. Yüzde üç canımız var. Adamlar dokunsa öleceğiz şu an. Bir el kaybettik sanırım. Pem'i, Pem şuraya gidebilir arkadaşlar. Hani dimdirek vurmaya alırdı hani. Pem'i o yüzden şuradan kollayacağım gitmesin bir yere. Sektir. Taret süpersin, sektir. Sektir sektir. Hayır ya, taretimi al. Bu kuşatmayı biz mi alıyoruz? Sanırım şu an yedi olduk. O rakip de yedi oldu. Arkadaşlar bu eli kaybedeceğimiz gibime geliyor. Hayır, o şeye oturmamalıyız. Mayına oturursak maç bitiyor. Ya of. Tik olsa ben de yemiştim sizi çoktan da. Tik de yok bu da.
Where will I put my friend?
Arkadaşlar bu eli kaybettik. Zaten ben oturmasam bunu adamlarda on beş tane vardı. İki mağlubiyetimiz oldu.
Where will I put my friend?
Bir defa takım arayacağım ya.
Smack attack!
Bir bu olur bak. Aynen hızı almış. Bir bir Jessie, bir de Nita gelse güzel olur aslında.
Yani üye bulmaz bir şeysin ya. Evet, böyle güzel arkadaşlar. Diğer yıldız gücünü alsam ama keşke şu adam ya. Alev daha iyi. Ya ne Barley'si.
Build and brawl.
Tamam lan, Barley alacağım bir yer.
Let's play.
I'm ready to serve. New customers.
Tough as nails, hard as a rock.
Hangisi? Ben dört yüz sağlık puanı iyileşmeyi alıyorum. Zaten bu yavaşlatma.
Mister Bat wants to play.
Penny, Penny var haydi. Penny keşke alev yıldız gücünü seçseydi ama. Arkadaşlar kuşatmayı geçeceğimize inanıyorum ben. Şu an hala iki kaybetme hakkımız kalsa da. sekiz bitin antisiyim, çok güzel. Neredeyse her atışım sekiz bite vuracak. Penny, şunu alayım ben. Şurada saklanayım. Hayır ya, menzil varmış sekiz bitte. Şu an ikiye iki. Adam oraya kurdu şeyi yalnız. Şunları yaşatmamam lazım. Adamlar aldı ya. Bizim adam çok kötü yıl şey seçti arkadaşlar bu arada, yıldız gücü. Dediğim gibi. Öl artık sen de ya. Yapış yapış olsan. Öl. Öldü ama biz de öldük. yedi altı şu an ama hayır ya. Gidin bir şey toplayın. sekiz yedi. sekiz sekiz. Böyle kaybedemeyiz. Berabere hala. Yalnız alan bitirecektim direkt. Şu an on bire on. Bibi orayı topluyor. Çok güzel. Ben şuradan bir tane alabilirim. Tek yemeyelim Colt'tan da. Sanırım arkadaşlar Bibi sayesinde kazanacağız bunu. Evet, on altı yapacak şu an bizi Bibi. Lan rakibin şeye ne vuruyor lan? Aa, bizim şeyin tareti var Penny'nin. Şunu alalım. Arkadaşlar bitirmeye gidiyoruz şu an. Bu bitirim eli. Yapabileceği hiçbir şey yok rakibin. on dokuz level. Ultim de var zaten. Bu kuşatmayı vermeyeceğiz demiştik biz aslında. Şöyle şunu atıyorum.
Bitti. on dokuz tane topladık. Onu zaten kaybeden oyunu vermişti. Penny yıldız oldu bu arada. Kuşatma görevimiz de var. Böyle güzel bizim takım. üç yüz daha aldık. bin oldu şu an. Kuşatmada bir tane kazandık. Frank, El Primo, Colt. Biz alırız çünkü Bibi Frank'in çok antisi, atışını bozuyor ya. Sen yapış yapış o. Şöyle şuna Bibi aldı ya. Bize can lazım lan. Can lazım can. Hasar yiyin de biz de can yiyelim. İlk robotu almak her zaman avantajdır. Çok güzel. Şimdi basıyorum. Şu an bir ulti daha dolar bence oldu. Dehşet hasar vuruyoruz arkadaşlar. Penny'nin taretiyle benim şey ulti fena vurduk şu an. Bunu ben aldım. Adam en tahmin etmeyeceğim yere gidiyor yalnız. Şu ağır sikletlerden biraz hasar kısın. Hayır lan, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Oha, bizi ikiliyordu doğru ya. Hayır, şu an veremeyiz. Şu an bizde evet. Yine biz aldık. Bitti arkadaşlar bence burada. Daha çevirme şansımız yok bence. Şöyle güzel bir ulti de. Ultim tekrar doldu neredeyse. Evet. Atamadı zaten şeyini, ultisini. Şöyle bir ulti. Ultime gerek kalmadı. Normal atışım bitirdim direkt. Kuşatmada ikinci zaferi de aldık. Toplamda sekizinci zaferdeyiz. Önceki videolarla. üç yüz daha bin üç yüz oldu. Hazır. Şu kuşatmayı geçelim. Soygun basit ya. Soygunu alırız bence arkadaşlar. Soygunu alırız yine de şu kuşatma en çok zorlandığım. Zaten sonra savaş topu var. Savaş topunu arkadaşlar galiba videoda yapamayacağım eğer kalırsak. Çünkü çok uzun sürüyor videolar. Evet, şu an şuraya öleceksin Tik, öleceksin. Evet, Tik öldü, çok güzel. İki tane aldık. Az kalsın ölüyordum lan. Ben bir tane daha vereyim şuraya. Her türlü bizde arkadaşlar, bu da ben söyleyeyim size. Oha lan. Tik dokuz yüz vuruyor. Bibi ölme, ne olur ölme Bibi. yedi olduk bu arada.
Evet, şu an güzel gidiyoruz. Aldı Bibi onu. Bibi onu da al. Ben şöyle atıyorum şunu. Yapış sen, yapış yapış. Oo, çok güzel. Yalnız biz en az on beş dalarız bunlara. Şunu yesen. Bize can lazım kanka ya. Evet, onu da aldık. Çok güzel. Eğer kaçarsa on beş dedim. Tam on beş de aldık. Bir ultime bakar şu an. Bitireceğiz şu an arkadaşlar onları. Evet, şu an bir de ulti. Oha! Nasıl öldü lan o kadar şey? O robota ne yaptı onlar? on beş seviyedir. Pem yaptı kesin onu ya. Anlayamadım gitti. Bizim robot neye uğradığını şaşırdı. Brock da bizi aldı. Şu an altıya beş rakip öne geçti. yedi beş. Buradan verilmez bu maç, ben söyleyeyim. O kadar menzili yok ama ya. Brock kaç mermi sıkıyorsun? on level geliyorlar. Arkadaşlar rakipten daha az hasar yemeliyiz. Yoksa bizim işler sıkıntıya girecek. Atalım şunları ya. Ölün lan, ölün. Hayır ya, yedi bizi onlar. Her türlü daha fazla vuracaklar. Oha. on altı kaldık ya. Nasıl? Kaybetme hakkımız kalmadı şu an. Bu son hak. Arkadaşlar artık daha kaybetme hakkımız yok.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ben bu takımdan takım dağıldı zaten kaybettim.
Time to take care of the weeds.
Rosa mı? Rosa gitti. Güzel oldu. on beş rütbeydi. Güçlü geliyor çünkü adamlar. Arkadaşlar daha kaybetmeyeceğiz. Ben inanıyorum. Bunu bitireceğim. Ben eskiye döneceğim ya. Neden Barley aldım o adamı dinleyip ki? Jessie'yi alıyorum arkadaşlar.
We can do this!
Şuradan şok ateşi. Şokumuz da var zaten. Hiç gerek yok. Dimdirek başlıyorum. Ya kaybedeceğiz ya kazanacağız. Kaybedersek erken bir havlu atmış oluruz arkadaşlar.
Jess will fix it.
Bibi hız almış. Bull var. Hasar veren şeylerimiz var ama şu Mike kötü oldu biraz. Hayır ya, hayır yemeyeyim. Rakipte de Bibi var. Bende de olsa Bibi'yi alacağım zaten.
Orada güzel hasar vurduk da adamlar çok iyi bizimkilere göre. Şu şeyden Mike bizi fena parçalayacak gibime geliyor arkadaşlar. Vurun vurun. Şu Mike'a Mike'a alacağım şöyle.
Don't mess with Jess.
Rico kaçıp kaçıp vuruyorsun ama ya.
We can do this.
Bizim Bibi ile Bull'un toplaması lazım biraz şey. Adam çok hızlı kaçıyor. Arkadaşlar kaybedeceğiz bu eli büyük ihtimal.
We can do this.
Ya bu ne ya? Cidden bu ne? Adam zıplamaya almış gibi. on level nedir ya? Bana biri bunu açıklayabilir mi? Şuradan zaten şu şunu atınca. Arkadaşlar acaba düşünüyorum. Bir kuşatma şansımız daha olur mu diye de dimdirek öldük. Videomuz erken sonlandı bence.
Where will I put my friend?
Kuşatmayı hiçbir zaman geçemiyorum doğru düzgün. Arkadaşlar bu video biraz kısa sürdü. Birinciye göre birinci videoda şuradaki ilk iki aşamayı geçmiştik, elmas kapmacayla ödül avını. Benim en çok takıldığım şey şu oyunda kuşatma zaten. Kuşatmayı hiçbir zaman geçemiyorum. Kolay kolay. Soyguna gelseydik bence bu işi bitirirdik. Ama olmadı arkadaşlar. Her sezon bu şampiyonluk mücadelesi geliyor arkadaşlar. Bir dahaki sezon gelince de bunu yapacağım. Bu arada videonun başında söylemeyi yine unuttum. Erşan Kuneri ve Nuh Harekat grubuna buradan selam olsun. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beni abone olup beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Yorum yapın lütfen. Yorumlarınıza da çok önem veriyorum. Hepsini dikkate alıyorum teker teker. Görüşmek üzere.